Herkese selamlar. Manta Network hız kesmeden geliştirmelerine devam ediyor. Daha önce testnetini yapmıştık. Şimdi de MantaPay uygulamasının ilk güncellemesi geldi. Hep birlikte işlemleri adım adım yapacağız. Bu arada sağ üstte Manta Network'ün testnet videosunu da ekliyorum. Eğer hala katılmadıysanız videodaki adımları takip ederek rahatlıkla yapabilirsiniz. Üstelik testnet de ödüllü olacak. Anlatmaya başlamadan önce bizlere destek olmak için videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. İşlemleri adım adım gösteren bir GitHub makalesi de hazırladık. Video ile birlikte bu yazıyı da sizlere kılavuz olacak şekilde açıklamalar kısmına bırakıyoruz. Manta Network'ün Trusted Setup'ını kurmak için iki adımlı bir yöntemimiz var. Birincisi kayıt adımı, ikincisi de katkıda bulunma adımı ve bu adım daha sonrasında gerçekleştirecek. Biz ilk kayıt adımını gerçekleştirelim. Daha öncesinde herhangi bir sunucu kullanmadıysanız burada yeni başlayanlar için bir rehberimiz var. Burada testnetler, notnet kurulumundan terminal kurulumuna kadar tüm adımları sırasıyla sizler için sunduk. Buradaki tüm adımları takip ederek siz de bir sunucu temin edebilirsiniz. Bu adımları yaptığınızı varsayıyorum. İlk öncelikle otomatik kurulum scripti ile başlayalım. Burada gördüğünüz kodları adım adım terminalimize giriyoruz. İlk önce root yetkisi verelim. Hemen buraya gelip root yetkisini veriyorum. Daha sonrasında C D komutuyla ana sayfamıza dönelim. Sonra tekrar adımları takip ediyorum. Burada sunucumuzu güncelleyelim. Hemen güncelleme adımını başlatıyorum. Bu biraz sürebilir. O yüzden burada bekliyoruz. Güncelleme işlemimizi tamamladık. Hemen şimdi diğer komutumuza geçelim. Burada otomatik script kodumuzu buradan kopyalıyoruz ve terminalimize gelip bu kodu yazıyoruz ve Enter tuşuna basıyoruz. Daha sonrasında bu işlemi de tamamladık. Tekrar geliyorum GitHub sayfama. Kurulduktan sonra zaten bize biraz önce terminalde de verdi. Bu kodu alıyoruz ve terminale yapıştırıyoruz. Daha sonrasında diğer kodumuza geçelim. Burada da kayıt olma işlemini başlatıyoruz. Hemen başlatalım. Burada gördüğünüz gibi Twitter account kısmı geldi. Buraya Twitter adresinizi yazıyorsunuz. Başında et işareti olmadan Twitter adresimizi yazalım. İkincisinde de bize e-mail adresi soruyor. Bu adresimizi de yazalım. Şimdi gördüğünüz gibi bu işlemi gerçekleştirdik ve bana burada bazı parametreleri verdi. Bu parametrelerden Your Secret yazan kısımda size anahtar kelimeler verecek. Bu anahtar kelimeleri bir yere kaydedip mutlaka bunları kaydetmiş olun. Şimdi bu işlemi tamamladıktan sonra tekrar GitHub makalemize dönelim. Şimdi burada dediğimiz gibi bu şekilde işlemi aldık. Artık bizim için işlem tamamlanmış oldu. Eğer ki burada bir hata alırsanız ya da hatayla karşılaşırsanız aşağıda manuel kurulum mevcut. Bu kurulumda da aynı şekilde yaparak buradaki adımlara ulaşabilirsiniz. Bunları bitirdikten sonra buradan dediğim kısımdan kayıt formuna ulaşıyoruz. Hemen bunu yeni sekmede açalım kayıt formunu. Şimdi buradan istediği parametreleri tek tek girdiğimizde işlemimizi tamamlayacağız. Buradan başlat diyoruz. Size ne ile hitap edeyim diyor. Bunu hemen dolduruyoruz.
Devam diyoruz. Şimdi benden biraz önce girdiğim e-mail adresini tekrar gireceğim buraya. Onu girmeniz gerekiyor. Devam diyorum. Şimdi benden buradaki imza adresini istiyor. Hemen dönüyorum. Bakın şurada, şurada gördüğünüz Your Signature dediği kısımda kopyalıyorum bunu. Tekrar forma dönüyorum ve bunu yapıştırıyorum. OK diyorum. Benden public key'imi istedi. Hemen terminale geri dönüyorum. Bakın şurada public key'im var. Bunu da kopyalıyorum. Ve tekrar terminalden formuma dönüyorum. Bunu da yapıştırıyorum. Devam diyorum. Discord adını istiyor. Hemen Discord adınızı yazabilirsiniz. Sizin Discord adınız neyse buraya mutlaka giriyorsunuz. Hemen Discord adımızı da yazalım. Devam diyorum. Şimdi burada Twitter adresini istiyor. Tekrar başta girdiğimiz gibi Twitter adresimizi giriyoruz. Ondan sonra benden burada gizlilikle ilgili ne hissettiğinizle ilgili bir cümle istiyor. Bu cümleyi de istediğinizi yazabilirsiniz. Son olarak burası oldukça önemli. Size bir N F T gönderecek sonrasında. Bunun için size Calamari adresinizi soruyor. Bunu nasıl bulacağınızı da hemen gösterelim. Polkadot cüzdanınıza giriyorsunuz. Bununla ilgili bir şey bilmiyorsanız da aşağı açıklamalar kısmına bir makale bıraktık. Polkadot cüzdanınızı nasıl kuracağınızı gösterdik. Burada ayarlar kısmına geliyorsunuz. Şurada network kısmından buradaki networklerden Calamari Network'ü seçiyorsunuz. Seçtiğinizde size böyle bir adres verecek. Bu adresi kopyalıyoruz ve buraya yapıştırıyoruz ve submit diyoruz. Gördüğünüz gibi ben başvuru ve kayıt işlemimi tamamladım. İkinci adım güncellemesi geldiğinde de tekrardan hem GitHub makalemizi güncelleriz hem de bununla ilgili de videoyu sizler için yayınlarız. Videoyu tamamlamadan önce Manta Network nedir çok kısaca size özetleyelim. Son dönemde adını çok sıkça duyduğunuz Zero Knowledge Proof teknolojisinin en önemli temsilcilerinden biridir Manta Network. Bununla ilgili çok detaylı incelememizi aşağı açıklamalar kısmında makale linkini bırakırım. Ayrıca videomuzu da sağ üstte linkini bırakıyorum. Oradan çok detaylı bir şekilde hem Zero Knowledge Proof teknolojisini hem de Manta Network'ü inceleyebilirsiniz. Piyasa analizleri, altcoin proje incelemeleri, airdrop, ön satış ve farklı kazanç fırsatlarını kaçırmamak için kanalımıza abone olmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayın. Ayrıca tüm paylaşımlarımızı anında görmek için Pusula Finans'ı Twitter'dan da takip etmelisiniz. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.